Evet arkadaşlar, e, öncü görevin kutu arayıcısına ve piyadelerin durumu yerini göstereceğiz. E, ilk başta ağır makinalıyı göstereyim. E, bu kapıdan giriyorsunuz. Baştan ileriden gidiyorsunuz. Burada ağır makinalıyı, özel harekatları falan atladıktan sonra dışarıdaki adamları temizliyorsunuz. E, devam ediyorsunuz sağ taraftan. Buradan adamlar falan çıkar şu surların içinden. Kutu arayıcı burada kutu olur. E, bunlara baksın arada bir. Ya da şu taşın üstünde olabilir. Buradan devam ediyorsunuz. Yapmanız gereken ilk iş burada tek el yapıp e, iki el yapayım ben de göstereyim. Şu içeridekini vurun çocuklar. Buraya çıkıyorsunuz. E, burada kapı açma yeri burasıdır. Buraya bastığınız zaman kapı açılıyor. Mutlaka açın. Bu varillere ateş etmeyin çünkü böyle yeşil bir sıvı çıkarır, ölürsünüz. Ee, burada görev çıkabilir. Buradan e, ya da bunun içinde kutu olabilir. Arkasında da bazen ya da öbür tarafında. Geliyorsunuz. <clears throat> Varillere ateş etmeyin. Kesinlikle variller bizim işimize yarıyor. E, mayınları atlamayın tabi. E, bir kutu bu makinenin hemen şurasında ya da şuralarında bir yerinde çıkar. E, içeride zaten şu köşede çıkıyor. Devam ediyoruz. Şu aşağı bölge, bu aşağıda kutu çıkar. Tam şu olduğum yerde da çıkar. Ee, şunun içinde çıkıyor. Daha sonra ikinci kapı açma yerimiz burada da şey çıkabilir. Ee, kutu çıkabilir. Nereye gitti lan? Buradan bu kapıyı mutlaka açıyorsunuz. Unutmayın. Ee, şeyden. İki tane kapı var burada açmanız gereken. Birisi o, biri de tam karşıdaki. Kutunun içinde, varilin içinde, şey, konteynerin içinde ya da şu bölgede çıkabilir. Veyahut da burada çıkabilir. Ee, devam ediyoruz. Daha makine var. Şu köşede çıkabiliyor. Veyahut da oradan düz geliyorsunuz zaten. Ee, burada da merdiven var. Ben size yanlış yoldan geldim. Kapıyı açtıktan sonra dümdüz geliyorsunuz. Ee, şurada aşağıda olabilir. Varilin yanında. Veyahut da burada iki tane kutu olur. Ee, buradan devam ediyorsunuz. Aynı şekilde e, karşıya geçiyorsunuz. Korunaklı şekilde gitmeniz için bu yol güzeldir. Ee, şurada iki tane kutunuz çıkar. Daha sonra burada işiniz bittikten sonra aşağı inersiniz. Burada malzeme olabilir. Bu zaten ağır makine kutusu bir yerde görevi çıkacak size. Ee, bu hattı dolaştıktan sonra aşağı iniyorsunuz.
Aşağı iniyorsunuz. Bu varilin şey, konteynerin içinde kutu olabilir. Daha sonra işiniz bittiği zaman zaten e, bölümde bitmiş olur. Devam edersiniz sıfırdan tekrar. Eğer bitmediyse bu alttan işte gelirsiniz. Piyadeye ya da şeye yardımcı olursunuz. E, bu bölgede piyadeler ve sinipin duracağı yeri göstereceğim. E, bir piyade burada duracak. E, ilk etaplar önemli. İlk etaplarda kapı açmanıza gerek yok. E, üçüncü, dördüncü bölgeye kadar kapı açmanıza gerek yok. Sadece yerini göstereceğim şimdi. Bir piyademiz burada duruyor. Kapılardan adamlarımız çıkıyor. Şu karşıdan çıkıyor. Buradan veya aşağıdan adam geliyor. Buradan da çıkıyor. Karşımızdan da adam geliyor. Bu hatta hakim oluyor piyade. Ee, yukarılarla ilgilenmiyor. Burada yukarılar sadece sinipte, e, sadece sinipte burada bu bölümde sinipe çok iş düşüyor. Gerçekten e, hızlı olmalı, oyalanmamalı, bekleme yapmamalı. Önemli sinip için. E, piyade burada sadece aşağılara önem veriyor. Çünkü bu bölümde önemli olan piyadelerdir. E, piyadeleri kesinlikle atlamayın. Bazukalar jeneratöre çok az zarar verir. Önemli olan piyadelerdir. Hele keleşleri sakın kaçırmayın. Dikkat edin. Jeneratöre ulaşmamalılar. E, sisleri bu bölgeden e, atıyorsunuz karşıya doğru. Burada duran bir piyade bir medik duracak burada. Yani piyade mümkün olduğu kadar korusun kendini. Medik de arkasında saklansın. Bazı bölümlerde bu arka kapıdan adam gelir. Medik'in görevi buradaki arkadaki adamı vurmaktır. Yani piyadenin arkasını kollamak. Ee, öbür piyade öbür piyade burada duracak. Bölüme göre şu hatta veya e, şurada da durabilir. Şu duvar dibinde ya da burada durur. E, bu şuradan gelen, e, bu aşağı yoldan gelen ve karşıdan gelenleri vuracak. E, şimdi yalnız burada dururken şöyle bir sıkıntı oluyor bazen. E, burada iyi o bir işi biliyorsanız durmanız lazım. Burada duran kişi e, şuradan bu hattan veya şu bölgeden gelen piyadeler e, şurada geliyor. Burada kapılarımız olacak. E, bu kapıların araları boşluk oluyor. Bu kapıların aralarının boşluklarından jeneratörümüze sıkıyor. Jeneratörümüz bu ayrıca. Bunu bilin. E, bu hatlarda hep bu açıklıklarda kapalılar olacak. Kapıları kaldırırsanız yukarıdaki on altı bin beş yüz otuz dokuz altınımız her bir kapıda üç yüz dolar alır. Şey üç yüz tane alır. E, onları yok eder. Şey getiriyor. O yüzden üç dört bölümde açmıyoruz. Tabii yirmi bin paranız varsa hepsini açın yani. Zarar olmaz. E, ilk iki etapta şu iki kapıyı açıyorsunuz ve Şuradakini açıyorsunuz. Karşıda makinalılar var bakın. Makinalının önünü kapatmak için. E, bir de burada var. Zaten bir makinalı da piyade duruyor. Bu iki kapıyı açmıyorsunuz. E, üçüncü, dördüncü dalgaya kadar. Şuradaki kapıyı açmıyorsunuz. Yani üç kapı kapalı oluyor. Dördüncü bölge, dördüncü şeye kadar böyle. Ondan sonra hepsini açmaya başlıyorsunuz. Hiçbirini aksatmıyorsunuz. E, altıncı, altıncı ya da yedinci e, şeyde bölümde şurada merdiven işareti çıkıyor. Burada E'ye basarak e, sinip buraya yukarı çıkıyor. Burada yerini alıyor. Yukarıda burada e, üç yüz altmış derece dönüyor. E, sinipin bakacağı yerleri gösteriyorum. <clears throat> Birincisi bu kulenin tepesine iniyor veya oradan çıkıyorlar. E, bazukalar ya da sinipler. E, ikincisi şuradan e, şu hatta veya şuraya hemen aşağıya iniyor. Şuraya da iniyor. E, ondan sonra şu hatta ya da makinenin, ops, pardon, makinenin olduğu yere iniyor veya yukarı çıkıyor. Şuradan mutlaka çıkıyorlar. E, şu hatta buradan e, bayağı bir geliyor. Bunu şey yapın. Veya bir saniye. E, özür dilerim. E, şu, şuraya geliyorlar. Veyahut da karşıyı göstereyim. Şu taşların üstüne bazen inebiliyor. E, şuralara. Nadir ama iniyorlar. Ve görülmesi de zor oluyor. Yani inerken kaçırmamak lazım. E, karşı hat, karşı e, tepeye mutlaka iniyor. Şu e, sur hattı boyunca şu kulenin e, şeylerine, şu duvar hattına inerler. Oralara e, şey yapıyor, sinip e, sürekli dönmesi lazım. Yani e, havadayken vurması gerekiyor. Mesela onlar roketle iniyorlar. Mümkün olduğu kadar havada indirmesi lazım. Yere indiği zaman vurması daha zor oluyor. Havadayken sıktın, devam ettin, devam ettin. Yani sürekli o e, üç yüz altmış derece etrafında dönmeli. Yani vurdun, devam ettin, vurdun, devam ettin, vurdun, devam ettin, vurdun. Oradakini vurdun, oradakini vurdun. Tekrar aynı yere bu hatta dönmesi gerekiyor. Bu şekilde oyalanmadan yaptığı sürece herhangi bir hasar almazsınız. Dediğim gibi önemli olan sinipler ve e, keleşliler. E, onları kaçırmamak gerekiyor. Onun harici e, oradaki bu işe yarıyor mu Samet? Bir deneyeyim bakalım ben. Maraton yeri geldiği zaman sinipi buraya çıkarmamız gerekiyor. Şu hatta bakarak e, o burasıyla oynamışlar sanırım. Aynen. Şuradan Samet gir bakayım bir altıma. Neyse. Ee, onu başka zaman deneriz herhalde, kaldırılmış o. Snip'i yukarı çıkarmamız gerekiyor. Ee, şey yapabiliriz. Hani Medik burada e, altıma girdiği gibi Medik aşağıya gelip orada sinip yukarı zıplamaya çalışacak. Medik pompalıyla yerleştirip sinip yukarıda durduğu anda dirilme kullanıp kendini kaldırması lazım. E, Snip'in yukarıda olması çok önemli. Yukarılardan inmemesi gerekiyor. E, dediğim gibi altıncı bölüm çıkana kadar burada yalnız kalacak. Kendisini de koruması gerekiyor. E, bu hat üzerinde altıncı ya da yedinci dalga geldiği zaman zaten burada merdiven açıldıktan sonra buraya geliyor. Yani oradan aşağı inip. Orada sürekli kutu da çıkar. O kutuyu da açması gerekiyor. Bu kadar. E, görevler şey yapar. E, ağır zırhlı yine C dört yerleştirip patlatma ya da şey açma. Önemli olan burada şey var. E, kutu arayan kişi e, bazuka görevi geliyor. Bazuka görevi geldiği zaman e, radarları yok ettiler. E, radarlarımız bunlar. Bilmeyenler için zaten üstünde imleç olur. üç tanedir. E, aşağıdan şu e, karşı bölgeden o varile ateş ettiğimiz yerden bazukayı alıp e, ilk baş bunu, e, daha sonra da şunu ve e, şurada dönen bir tane vardı. Göremiyorum şu an. Nerede o? üç taneydi onlar. İki tane mi kalmış? Birini kaldırmışlar sanırım. Ben mi yanlış bakıyorum ya? Bir, iki, Allah Allah. Üç taneydi eskiden. Birini kaldırmışlar sanırım. Belki de görevi komple kaldı. Söylemeye gerek yok. Neyse, iyi oyunlar.